Ben sana böyle bir şey hazırladım. Burada değişik harfler var ve bu harflerden anlamlı kelimeler oluşturuyoruz. Burada yazdığı gibi. Şimdi bu lastiklerle burada gördüğümüz kelimeleri bulacaksın ve böyle takacaksın. O kelimenin üzerine bulduğunda tik atacaksın. Anladın mı? Mesela burada ne yazıyor?
Kale.
Burada ne yazıyor? Ev. Evi bul bakalım buradan. Evet. Ev burada. Şimdi o zaman lastiği geçir oraya. Geçir lastiği.
İkisine mi?
Evet. Böyle geçirelim. Evet. Evi bulduk. Hadi şimdi buraya da bir tane tik atalım. A ve L.
Ne yazıyor?
Yani al. <laughs> Evet.
Al.
Alı bulabilecek misin buradan? <laughs> Buldun. <laughs> Al.
Al.
Hadi şimdi ala da bir lastik geçirelim. Evet.
E, ben söyleyeyim mi?
Söyle.
El.
El. Evet. Şimdi hadi eli bulalım bakalım.
El.
Neredeymiş el?
El. El.
El. Harika. Hadi şimdi ele de bir lastik geçirelim. Sıradaki kelimemiz bal.
Ba.
Balı bulalım buradan şimdi. İyice bak bakalım.
A. B.
B, A, L. Evet, bal. Hadi bakalım buraya da lastik geçirelim.
Bala. Tik.
Şimdi ikiyi bulma zamanı.
A, N, A, An. Bana bir ipucu ver.
Sol tarafta üstlerde bir yerde.
<laughs>
Sol üst. Buldun mu?
Buralarda geldi.
Evet. <laughs> Ay, çıktı hatta.
<laughs>
İki. Buldun mu?
İki.
Harika. İkiyi de bulduk. Keki de bulacağız şimdi. Kek.
Ben zaten kekim.
Buldun mu? Keke de lastik geçiriyoruz.
Bakalım.
Tamam. Kek. Siz de buna benzer evdeki malzemelerle geliştirip istediğiniz kelimelerle oynayabilirsiniz. Evde yapılabilecek çok güzel bir aktivite. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.